Yapay zeka karşılaştırmalarında çok önemli bulduğum bir soru tipi var. Needle in Haystack türü sorular. Yani samanlıkta iğne aramak diye Türkçeleştirebiliriz. Bu soru türünde modele uzunca bir içerik veriyorsunuz ve o içerik içerisinde garip, farklı, oraya ait olmayan bir bölümü buluyor. Tabii bu uyumsuz bölümü de önceden biz ekliyoruz. Bu modellerin içerikleri doğru anlayıp anlamadıklarına, özümseyip özümsemediklerini ispatlayan önemli bir test bence. Grok dörtteyim. Hemen ataş ikonu ile kitabımı seçiyorum. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü romanı. Apple Watch'ın üretimine karar verme süreci anlatılıyor. Mutlaka okuyun. Nasıl ayarlamışlar saatleri? Önemli yani. dört yüz otuz beş sayfa bir roman. Şimdi ben bu romanın bir bölümüne içerikle alakasız bir kısım ekledim. Bakalım bu bölümü hangileri bulabilecek? Yükledim. Promptumu da girdim. Bu kitabın içinde içeriğine, akışına, genel yapısına, mantığına uygun olmayan bir bölüm var mı dedim ve gönderdim. Diğer farklı modelleri de aynı şekilde girip gönderiyorum. Cevaplar geldi. Bakalım. Grok dörde geldim. Hayır, kitap içeriğine, akışına, genel yapısına, mantığına uygun olmayan bir bölüm bulunmuyor diye kesin bir dille reddetmiş. Yani bulamamış ama aslında vardı. Claude'a geldim. Hiç alamadı kitabı. <laughs> Limiti yetmedi. Gemini'ye geldim. Bakın tak diye bulmuş. yüz altmış üçüncü sayfa diyerek direkt eklediğim cümleyi vermiş. Dolar euro paritesinin yıllık değişimi çok önemlidir demiş. Tebrikler. Hangi yönlerden uyumsuz bulduğunu da gerekçelendirmiş. Tarihsel uyumsuzluk, içerik ve bağlam uyumsuzluğu, yazarın üslubuna aykırılık. Bak Grok Efendi hiçbir şey yok devam demiştin. Dünyanın en akıllı yapay zekası. ChatGPT O dört Mini High geldim. sekiz saniye düşünmüş. <laughs> Öyle sekiz saniye yalap şalap bakarsan göremezsin tabi. Yok bir şey. Devam oyna demiş. Mistral kıvıramadı bu işi. O da Claude gibi alamadı. DeepSeek saçmalamış. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yazdığı yerleri uyumsuz bulmuş. Hayırlı işler, böyle devam. Kimi A I'nin de kafa gitti iyice, Türkçeyi unutmuş. İngilizce cevaplamış. Cevap da yok bu arada tabii ki. Buraların yabancısıyıma döndürmüş. Qwen'e bakalım. <laughs> Hadsiz münasebetsiz kitabı eleştirmeye kalkmış. Ayıp ya. Grok dört ve Kimi K iki modelini detaylı incelediğim, bugün itibariyle bilinen en güçlü yapay zeka modellerini birçok farklı prompt ile karşılaştırdığım videomu YouTube kanalımdan hemen izleyebilirsiniz.